Canlar selam, tekrardan Striker Roleplay'deyiz. Anlamadığım bir şekilde bazı sunucularda GTA 3 IMG dosyasından dolayı ENB ile oynatmıyor abi, atıyor. Ona yapacak bir şeyim yok. Varsa çözümünü bilen söylesin. Kullandığım ENB zaten videolarda var. Kanalda 3 tanesi var. Bugün bu yakışıklarla beraberim. Bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı söylemiyorum.
Abi demin adamlarla konuştum. Senin şu istediğin sevkiyat işi olmuş.
Evet. Ne olmuş?
Senin istediğin sevkiyat işini halletmişler.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman mekanlarına doğru gitmek lazım.
Todorovların mekanını oraya getirmişler.
İyi tamam, o zaman gidelim bakalım. Dedikleri gibi var mı? Başıboş inekleri salmayın diyorum ya.
Buradan sağ yaparsın abi.
Kurban bayramı geçti, hala bu adamlar inekleri yakalayamadı kardeşim. Ben şimdi onu bunu bırak. Vladislav. O geçen sana numarasını al dediğim karıyı ne yaptın? Bulabildin mi?
Aa, hala arıyorum.
Hala arıyorsun.
Pek şey yapamadım.
Gördün Alberto değil mi? Bak ben kazandım iddiayı. Bulamaz dedim.
Aa, biraz öyle oldu. Buradan düz git abi. Villanın içindeler.
Bunların biliyorum yavrucuğum, biliyorum. Girişi kapatmışlar. Böyle bir selamünaleyküm girişi yapmayalım mı buraya?
Yapalım.
Yapılır abi.
Abi Recon'a geçti. O zaman
Usta yapacağım duvara tüküreyim. Duvar yıkıldı geçen gün ya.
Nesin usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
iyi akşamlar baylar. Şöyle elimizdeki yüzü de verelim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Siz işçi misiniz burada?
Evet.
Anladım. Buralarda hiçbir topluluk gördünüz mü? Böyle buluşan falan.
Nasıl bir toplum?
Böyle buluşmuşlar, takım elbiseliler, ne bileyim. İyi misiniz beyefendi?
Yok, görmedik. Bir titreme tuttu.
Beyefendi iyi misiniz? Ha, peki, peki.
Krize girdi herhalde.
Siz, tamamdır.
Abi sevkiyat biraz değişik olacak ama şekerleri bu arkadaşlar getirmiş.
Tamam.
He, o mevzu.
Güzel. Güzel. Ben ağzınız sıkı sandım.
O mevzu için yani.
Siz beni anlamamışsınız. Neyse. Sıkıntı yok. Ben de içimden diyordum ne taşaklı adamlar.
O zaman geçelim arabanın arkasına.
Bence de bir geçelim, bir tadına bakalım nasılmış.
Buyurun buyurun.
Sonra demesinler Louis'in şekerlemeleri şöyle böyle düşüşe çabuk geliyor, yükselmiyor falan filan hesabı. Bunlar bizi bozar. Kokuya bak, kokuya. Kokuyu aldın mı Vladislav?
Geliyor abi. Sağlam bant.
Tadına bakmadan hiçbir şeyin sağlamlığını bilemezsin. Stoyancığım.
Sen de haklısın.
Bak bakalım içinden bir tane.
Abi bence sen bak ya. Sen daha iyi anlarsın.
İyi bakalım biz tadalım.
Kim deneyecek?
Ben deneyeceğim. Biraz sert adamı alalım. Mafya Padre'yiz ya moruk. Louis Curvis'i uzatır. Çok emot verdim ya. Paketi kavrar ve bıçak ile derip bıçağın üzerinden parmağını alır dedim.
Gelenler.
Rol için parmağımı yalayacağım.
Kötü değil.
Nasıl?
Biraz ekşimiş.
Aa, tavas ederim valla.
Güzel güzel, tamam.
10 numaradır şekerleri.
Louis Curvis'e bakınarak ekler dedi bizimki. Alberto da bizim adamımız.
Nasıl abi, güzel?
Güzel güzel. Bunu verebiliriz.
Deneyeceksen sana da vereyim bak.
Yok ya, almayayım ben sana.
Tamam.
Adamlarım kullanmaz. Ben satacak kişiyi kullanan kişi olarak seçmem abi. Acıkırsan yemek yersin.
Abi benim abi
Lanet olsun.
Baba, baba.
Hey, dikkatli olun. Adamım dikkat et. Abi abi. Tamam tamam, sakin olun.
Dikkat et abi.
Bir de bana gelip MTA'da kolsuz diyorsunuz. Oğlum MTA'da kola sahip olmak başarı değildir bak. Bunu bütün izleyicilerime söylüyorum. Bununla da övünmeyin. Gidin FPS oyunlarında kol kazanın.
Aynen öyle. Yüzünde maske var, aynen öyle.
Tabii efendim.
Hadi gelin bir de başka oyunda izleyelim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Bunda ne var ki diyorsan şu da var. A kuruyor.
Uzun da kanka uzun.
Burada ses var.
Sağına dikkat et.
Abi bir düştü abi. Bir düştü. Tamam, yukarıdaki de halloldu. Devamı nerede?
Kaldı bir. Kaldı bir.
Arabanın arkasından zor olacak ha.
Mermim bitti abi.
Sıkıntı yok. Kolum düştü ama.
Soldan mı?
Koştur koştur. Başka var. Bir tane daha var.
Abi polis o, kaçalım hemen.
Tamam, başka çaremiz yok. Araba bozuldu anasını satayım. Onu öldüreceğiz.
Takip et abi.
Arabadan bizi tanıyacaklar yalnız. Arabanın ruhsatı benim üstüme, bas.
Bas.
Buna bak.
Bas. Uçur bizi buradan.
Bak poliste ağır makinalı var.
İyi misin?
Soldan git, soldan git. Hızlıca kaç. Lanet herifler. Burayı nasıl kapatırlar? Bas. O malı kaybetmememiz lazımdı. İyi misin Vladislav?
Vuruldum gibi abi. Sende bir şey var mı?
Sıkıntı yok, ben iyiyim. Ufak tefek sıyrıklar, bunlara alışıyorum. Araştırırlar, kriminali alacaklar. Bu adamlarla olan bağımızı, bizi, ailemizi, her şeyimizi araştırırlar.
Ben oraya adam yollayacağım abi. Araçtan hiçbiri orada kalmayacak.
Hey bak, tamam, sakin ol ahbap. Seni her şeyden bilinçlendireceğiz, tamam mı? Senin ismin neydi? Şoför de bize konuşuyormuş. Grozdan. Tamam Grozdan, dinle. Ben büyük bir mafya babasıyım. Ve bu da adamın Vladislav. Sevkiyatımıza çökmeye çalıştılar. Şey yapayım, onlardan haberim olmalıydı. Evet, işte sorun bu. Sokağımda ne arıyordunuz? Vladislav, kemerini bağla. Ahbap sokağında sevkiyat dönüyordu. Bunun haberi yok muydu? Bunu senden öğreniyorum, çok garip.
Adamlarına söylemiştim ama sana iletmemişler demek.
Neyse artık seni de ararlar, arabanı da ararlar. O yüzden bizden ayrılırsan dikkatli ol ahbap. Neyse, sizi güvene alalım, sonra konuşuruz dendi. Ey sevkiyat diyorsunuz, malları oradan mı bıraktınız? Bu arada yetkili sohbeti bende gözüküyor gençler.
Canımızı zor kurtardık.
Yetkimiz var çünkü.
Malların pek bir önemi yok.
Onu söyleyeyim yani, yetkimiz olduğu için. Malları orada mı bıraktınız? Mallar tabii ki de orada. Polis vardı, ne yapmamızı bekliyordun? Kapatmayı unutmuşum toga yapmayı. Pekala pekala, çok pipiden bir gece yaşıyoruz dedi. Kesinlikle katılıyorum Groz'dan. Buralarda bir yerlerde bir dostum olmalıydı. Bizi burada bırakabilirsin. Burası güvenli, sizinle tanışalım. Okey abi, tanışalım. Dediğim gibi ben Louis Curvis. Bu şehirde büyük işler kovalıyorum. Louis, bu Grozdan Todorov. Şehrin mutlak ve en üst güç sahibiyim. Adımı duymuş olmalısın. Evet, kulağıma geldi. Fakat ayrı mecraların adamıyız. Bulgar İmparatorluğu'nun önde gelen isimlerinden. Bulgaristan bu sıralar karışık diyorlar. Almanya kadar değil ha. Almanız ya. Ana vatandan buraya geldik. Orası için pek ümitli değilim. Her neyse. Akmayan burnunu çeker dedi, bir mod geldi. Vay. Güzel rol derim ben buna.
Bir de gençler benim bir videom var ya, Revelation Roleplay'di sanırım. İsmini yanlış hatırlıyor olabilirim. Orada bir 3 yaşında sperm ballas mimi oluştu. Onu ben hariç herkes kullanmış. Yakında ben de böyle komik shorts videoları yapmaya başlayacağım. Onlara da geliyor yani. Buradan sonra siz de aracı size bırakıyorum. Gidip kıçınızı kurtarın. Bir ara yanıma uğra Louis, seni yakından tanımak istiyorum. Tamamdır Grozdan. Bu iyiliğini unutmam dostum. Yakında büyük işler yapacağız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bizim orada bu durumlara danke derler ahbap. Görüşürüz. Gestiel. Ya Vladis görüyorsun değil mi bak. Ne taş taşlı adamlar var. Adam Bulgar İmparatorluğu'nun en büyük taş taşlarına sahip. Geldi bize altından kaplama mersosunu verdi. Bu S kaç? S500 mü? S300 mü?